Milletvekilliğini M V L diye kısaltalım, kaybetme halleri. Bakınız ikiye ayrılır. Milletvekilliğini bir kendiliğinden kaybedersin. Bir de meclis kararıyla kaybedersin. Şimdi meclis kararıyla kaybetmek ne demek? Meclis oturacak, özel bir karar alacak, diyecek ki bu herifi milletvekilinin elinden alıyoruz. Kendiliğinden nasıl oluyor? Meclisin bir karar almasına gerek yok. Bu durum yaşanırsa ek bir karara gerek kalmadan, meclisin oturup bir karar almasına gerek kalmadan sen milletvekilini zaten kaybedeceksin. Bir, mesela hani e, yeni seçimde seçilememeyi zaten almıyorum. Hani milletvekiliyim ben, dört yıl doldu, yeni seçimde aday oldum. Zaten orada kazanamadıysam zaten kendiliğinden kaybetmişimdir. Onu da boş verin. Ama şöyle bir şey var. Mesela öldüm. Ben milletvekiliyken öldüm. Meclisin oturup karar almasına gerek var mı? Ne diyecekler bana? Sen dört yılı tamamlayamadın, kalk ve milletvekilini tamamla. Yani böyle bir şey gerek var mı? Zaten ölmüşüm, milletvekilliğimi kaybetmişim arkadaşlar. Bir diğeri, arkadaşlar az önce söyledim ya, hani yargılama devam edebilir demiştim. Yargılama önceden başlarsa devam edebilir. Ve sonra ne oluyordu? Ben milletvekiliyken diyelim karar çıkıyordu. O karar meclise ulaşınca ne oluyordu? Ben otomatikman ne yapıyordum? Milletvekilliğimi kaybediyordum. Yani mahkeme kararıyla mahkeme kararıyla kesin hüküm giyme. Hüküm giyme. Yani yargılama önceden başladı. Ya da alternatif olarak şöyle de düşünebiliriz. Diyelim milletvekiliyken benim dokunulmazlığımı kaldırdılar. Yargılamamın önü açıldı. O arada demiştim ki henüz milletvekilliğini kaybetmem. Devam eder. Belki beraat ederim çünkü. Dokunulmazlığım kaldırıldı, ben yargılanıyorum. Devam etti süreç. Böyle gitti gitti gitti. Mahkeme dedi ki evet suçludur dedi. Ben hüküm giydim. İşte arkadaşlar o mahkeme kararı, kesin hüküm olayı meclise ulaştığı anda meclisin yeni bir karar almasına gerek kalmadan arkadaşlar ne olacak? Otomatikman ben milletvekilliğimi kaybedeceğim. Ya da yine mahkeme kararıyla kısıtlanırsam, kısıtlanırsa, kısıtlanma durumu. Çünkü bakınız kısıtlanma, e, kısıtlı olmama milletvekilliğinin temel şartlarından biriydi demiştik. Hani kısıtlıysan kendi işlemlerini bile yapamıyorsun. Millet adına nasıl karar alacaksın demiştik. E sen kısıtlanırsan otomatikman hani böyle şöyle düşünün, akli dengesini kaybetmek gibi vesaire. Meclisin oturup tekrar bir karar almasına gerek kalmıyor. Otomatikman ne oluyor? Mahkeme seni kısıtlarsa direkt ne yapıyorsun? Milletvekilini kaybediyorsun. Ve en güzel sebeptir. Hani bu hani, e, Tayyip Erdoğan böyle düştü mesela. Cumhurbaşkanı seçilme. Eğer sen Cumhurbaşkanı seçilirsen meclisin oturup ya bu adam Cumhurbaşkanı seçildi hadi milletvekilinin elinden alalım demesine gerek yok. Cumhurbaşkanı seçilirsen ne olacak? En güzel kaybetme halidir zaten. Cumhurbaşkanı seçilme durumunda adam ne yapacaktır? Milletvekilini kaybedecektir. Ama bazen de öyle şeyler olur ki ne olacak arkadaşım? E, kendiliğinden olmaz. Bu olayın gerçekleşmesi yetmez. Meclisin de oturup karar alması lazım. Meclis oturacak, diyecek ki evet bu adamın milletvekilini elinden alıyoruz diyecek. Bakalım. En çok karıştırdığınız budur arkadaşlar. İstifa.
Şimdi istifa edince sanki çektin gittin gibi oluyor ama değil arkadaşlar. Orası Ringo'nun ahırı değil. Mesela siz normal bir iş yerini arayıp işte patron bugün ben gelmiyorum, işi bıraktım falan diye res çekebilirsiniz. Ama orası meclis arkadaşlar. Öyle meclis başkanını arayıp işte başkanım ben bugün milletvekilinden istifa ediyorum gelmiyorum falan deme gibi bir lüksünüz yok. Siz istifa dilekçenizi meclis başkanlık divanına sunarsınız ama meclis oturur, sizin istifanızı tartışır. Kabul edelim mi etmeyelim mi diye istifanız kabul edildikten sonra ancak ne yapabilirsiniz? Milletvekilinizi kaybedebilirsiniz. Peki sonra bağdaşmayan bazı işler saymıştım ben size. Hani ticaret yapmayacaktı, devlet tüzel kişiliklerinde çalışmayacaktı, derneklerle, sendikalarla hani kamu yararına devletten yardım sağlayanlarla ilişkisi olmayacaktı demiştik. E sen o bağdaşmayan işte ısrar edersen, bağdaşmayan bir iş yapıyorsun. Meclis başkanlığı sana diyor ki işte kardeş bu işi bırak. Hani bu meclis başkanlığıyla yak, e, bağdaşmıyor. Meclis milletvekiliyle bağdaşmıyor. Bu işi bırakman lazım. Ticarete devam ediyorsun. Meclis başkanı seni uyarıyor. Diyor ki ey milletvekili ticaret yapmaman lazım. Ama sen ne yapıyorsun? Bu bağdaşmayan işte ısrar ediyorsun. Hayır kardeşim ben ticareti bırakmayacağım. Devam ediyorsun. Ne olabilir işte arkadaşlarım? Meclis oturup kardeşim sen milletvekiliyle bağdaşmayan bu işte ısrar ediyorsun. Bu işi sürdürüyorsun. İşte o zaman ne yapıyoruz? Biz senin milletvekilini elinden alıyoruz. Bir başka yöntem nedir arkadaşlarım? Durum nedir? Devamsızlık. Arkadaşlarım devamsızlık durumunda da bunun da süresi şudur. Bir ay içinde beş birleşim. Yani otuz günlük süre içinde beş birleşim eğer ne yaparsan, hani birleşim neydi? Günlük toplantıydı. beş birleşim e, meclis toplantılarına katılmazsan, bunlara biz A T M milletvekili diyoruz. Adam sadece ay sonunda gidip ne yapıyor? E, A T M'den e, aylığını çekiyor, maaşını alıyor. Eğer öyle bir milletvekiliysen, yani devamsızsın, çalışmalara katılmıyorsun. Hani tabii burada özürsüz katılamama, yani hani bir hastalık vardır, raporu vardır veya başka bir çalışma vardır, meclis tarafından verilen bir görev vardır. Onlar ayrı meseleler ama hani herhangi bir sebebin yok, kafana göre takılıyorsun mesela. Eğer bu şekilde bir ay içinde beş birleşim izinsiz, özürsüz şekilde katılmıyorsan meclis oturup ne yapabilir? Senin milletvekilini elinden alabilir arkadaşlar.